Uğrunda sen bu hayatta tamam. Şampiyon! Helal.
O sene bu sene hedefimiz her sene rotamız. Şampiyonluk Trabzon'un dümene rotamız. Burada görünür, burada değil dünya, burada değil dünya, burada değil dünya. Seni de alamadım, beni alamadım, seni de alamadım.
Sen telefon çek. Bir otursun ondan sonra. Oturunca daha çekilemeyiz ya. Beni de yeter. Üç yaşındaydı senin tanıştığında.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi bir hey şek, hey şek, hey.
Ha, bütünün de. Evet. Yatara şampiyonluk için bu sene şampiyon olduk. Bundan sonrası için var mı? Ne düşünüyorsun?
Biz, biz zaten söylüyorum. O sene, bu sene, bundan sonra her sene.
İşte Yatara'dan kol basışı. Adam tam Trabzonlu ya.
Herkesi bütün emekleri için, gayretleri için gerek iş hayatında, gerek çocuklarımızı, evlatlarımızı yetiştirmek noktasında gösterdikleri gayret için, gerek sivil toplum çalışmalarında, bugün burada gördüğümüz bu güzel organizasyon, bu güzel kalabalık e, vesilesiyle herkese hakikaten canı gönülden tebrik ediyorum.
Taraftarından, futbolcusundan, yönetimine kadar hepsine yürekler dolusu teşekkür ediyorum.